Fast Futbol'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün transfer gündemiyle birlikteyiz. Sevgili Turan bize bu transfer detaylarını verecek. Ben hemen konuya gireyim. Transferden önce yalnız e, Slaven Bilic'le alakalı haberler artık güçlenmeye başladı Turan.
Evet.
E, Bilic'le alakalı son gündem nedir?
Öncelikle e, herkese selamlar, iyi pazarlar. E, Bilic'le ilgili e, şimdi dün Sinan Engin'in bir konuşması var. O çok gündem oldu. Sinan Engin dedi ki Bilic Beşiktaş e, görüşmek istedi. Bilic de Beşiktaş'a Fenerbahçe ile anlaştım ben deyip reddetti dedi. Bilic Fenerbahçe'ye gelecek dedi. Şimdi e, benim duyduğum yani e, sorduğum kaynaklardan aldığım bilgi şu. Bilic ile ilgili görüşme var ama Bilic ile ilgili yüzde yüz anlaşma vesaire öyle bir durum yok şu an için. Yani benim duyduğum bu ama belki güncellenir, ilerleyen günlerde gelişmeler olur. Ee, onu bilemeyiz. Ama şu an için Bilic'in e, görüşme evet ama anlaşmanın tam olarak olmadığı, Bilic'in ekibiyle birlikte yaklaşık beş beş buçuk milyon euro civarı bir maliyeti olacak ki Vitor Pereira'nın dört nokta sekiz civarıydı ekibiyle birlikte. Yani bir tık daha yüksek bir maliyeti olacağı söyleniliyor. Yani Bilic'in yardımcılarıyla birlikte beş buçuk milyon ciddi bir rakam ki şu kurda e, güzel bir para. Bilic de e, Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. Hatta Beşiktaş'ı bu yüzden reddettiği haberi bence şöyle. Fenerbahçe daha önceden Bilic'le temasa geçtiği için, ta yazdan beri Bilic'le temasa geçirdiği için hatta kulübü izin verseydi Bilic daha erken gelecekti. Yani tazminatın kalan, kalan parasının yarısını alsaydı Bilic gelecekti ama kulübü izin vermediği için o dönem gelemedi. O yüzden biz Pereira getirdik.
Bilic zaten ilk tercihti. Yani sezon başında Bilic ilk tercihti. Olmayınca artık e, yönetim sıkışınca eldeki Vitor'u getirdi.
Yani şöyle söyleyeyim, e, son dönemdeki ilk tercihti. Mesela Fonseca ile falan da temasa geçildi.
Hı hı.
E, onlar olmayınca, yani o seviye hocalar gelmeyince, maliyet yüksek olunca son günlerde Bilic işi alevlenmişti. Ki Bilic'le de anlaşılmıştı. Ama işte senin de söylediğin gibi e, o dönem olmadı. Kulübü izin vermedi, kendi e, o yüzden de parasını da bırakmak istemedi açıkçası. O yüzden de gelmedi. Sonra da bizimkiler e, mecburen artık son çare Vitor Pereira'yı getirdiler. O dönemden bu yana e, süre gelen bir iletişim, bir pazarlık, bir anlaşma söz konusu olduğu için e, hali e, gerçek yani normal doğal olan bir şey bu. Beşiktaş ilgilendiğinde de adam hani ben Fenerbahçe ile görüşüyorum, işte Fenerbahçe ile anlaştım diyebilir.
Bu çok önceden bir temas olduğu için bir saygıdır. Doğru olan da bir şeydir. Yani bir bir yerde bir ev tutacağın zaman, bir şey yapacağın zaman bile önceden biriyle anlaşırsan sonraki gelene normal olması gereken biz öncekiyle anlaştım demek.
Etik olan budur, aynen.
Aynen. Bir işte bence o öyle söyledi. Yani yüzde yüz anlaştım gibi değil de hani Fenerbahçe'yle çok uzun zamandır görüşüyoruz.
Hı hı.
Eğer olmazsa aynen aynen.
Öncelik verdi belki de.
Eğer olmazsa Beşiktaş'a döneriz. Sizinle görüşürüm kafasında bir açıklama yaptı bence. O yüzden hani şu an için anlaşma yok.
Hı hı.
Ama Vitor Pereira'nın Ocak'ta ayrılma, ayrılacak iddiaları çok güçleniyor. Ee, bu da ona bir ek oldu. Yani bu medyada bu iddiaların güçlenmesine ekstra bir e, ek oldu. Daha da güçlendirdi. Bence Pereira zaten yüzde yetmiş, yüzde seksen Ocak'ta ayrılacak.
Evet.
Ama yerine kim gelecek? İşte asıl soru o. Göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Yani Vitor dediğin gibi muhtemelen ayrılacak. Ama gelecek isim yerli mi yabancı mı? Bunları zaten konuşuruz.
Aynen.
Ee, bir önceki videomuzda derbiyi konuştuk. Muhtemel on birleri konuştuk.
Evet.
Eksikleri konuştuk. Ama sürpriz bir gelişme oldu.
Evet.
Dün e, Tisserand sakatlandı. Muhtemelen Serdar Aziz'i oynatacak Vitor.
Muhtemelen.
Tisserand'ın eksikliği sahaya nasıl yansır Beşiktaş maçında Turan?
Yani şimdi özellikle e, solda Szalai, işte sağda Tisserand genellikle e, pasör özelliğiyle e, son dönemde çok ön plana çıktı. Vitor Hoca'yla Tisserand kendini buldu. Yani o doğru sistemde kullanınca Vitor Hoca Tisserand'ı bayağı arar hale geldik. O yüzden çok önemli bir eksik. Şimdi e, hocanın yapacağı iki seçenek var. Ya senin dediğin gibi Serdar Aziz'i e, şeye koyacak, sağa koyacak veya ortaya koyup kimi sağa alacak. Ya da Nova bazı maçlarda hatırlıyorsan Nova üçlünün sağında kullanıyordu bazen. Ters ayaklı. Sağında kullanıyordu. Öyle bir enteresanlık da <laughs> görebiliriz yani. Hani Nova yine sağa atabilir. E, ama bence e, benim ben olsam Serdar Aziz'i tam ortaya koyarım. Üçlünün ortasına.
Hı hı.
Süpürücü çapa olarak. E, sağ tarafa kimi koyarım? Çünkü kim daha hızlı. Yani orada kanattan gelebilecek bir adamı da yakalama şansı da var. O yakalayamadı. Serdar Aziz orada keser onu. Kesici rolünü oynar.
Hı hı.
Yani Serdar da oynarsa bence göbekte oynamalı. Sağda kim oynamalı? Öyle düşünüyorum. Hayırlısı, çok büyük kayıp bence. Yani özellikle top Beşiktaş'tayken e, çok ciddi problem yaşayabiliriz. Bir de topla çıkarken de e, Larin'in orada baskıları oluyor çünkü bazen. Ön alan baskısı yapıyor Larin. Ön alan baskısında şimdi Tisserand topu daha iyi kullanıyordu. Serdar oynarsa topta biraz top kullanma konusunda sıkıntıları var. Bakalım yani sıkıntılı, yanlış yani çok hiç, hiç beklediğimiz bir şey olmadı.
Bir de Tisserand e, çok mu iyi bir stoper? Değil.
Değil.
Ama ayağı çok temiz bir stoper. Yani öyle bir özelliği de var.
Aynen.
Olmaması aslında eksiklik tabii ki de öyle ama mesela bir önceki videoda da derbiyi konuşurken şundan bahsetmiştik. Yani on birler aslında çok önemli değil. Yani sahaya çıkıp hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın sahaya çıkıp kazanması gereken bir maç.
Evet.
Bakalım hayırlısı olsun. Akşam inşallah kazanacağız maçı.
İnşallah.
İnşallah pazartesi günü de e, maç sonrası videomuzda daha mutlu çıkarız.
İnşallah.
İnsanların karşısına, izleyicilerimizin karşısına. Yine bir transfer dönemi yaklaşıyor. Yine bir mücadele.
Evet.
Hem saha içinde hem saha dışında hem transfer. Galatasaray'la birlikte iki tane futbolcuyla ilgileniyoruz. Yani ciddi bir şekilde temaslar başlamış.
Evet.
Bunların detaylarını senden rica edeceğim Turan. İsimleri vereyim. Sen de süreci, e, durumu bize anlat.
Tamam.
Ravil Tagir ve Bünyamin Balcı. Durum nedir Turan?
Şimdi e, bu kanalı başından beri takip eden arkadaşlar bilir. Ben bazen e, böyle e, sağlam aldığım bilgileri e, anında paylaşırım. Önemli olan sağlam kaynaklardan e, gelmesi benim için. Şimdi e, Ravil Tagir'le başlayayım. Bu haberleri, bugün bu konuştuğumuz şeyleri arkadaşlar aklınızın bir kenarına not edin. Muhtemelen e, bir, bir hafta sonra, on gün sonra, on beş gün sonra bunları bütün medyada duyacaksınız. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, Ravil Tagir'le ilgili şöyle söylemem gerekir. Fenerbahçe'nin yazında bir isteği olmuştu. E, ama şey yapmamıştı, ilerlememişti görüşmeler. E, ama şu dönemde Fenerbahçe yönetiminin direkt olarak istediği ve takıma katmak e, istediği yerli, genç, potansiyelli e, bir sol stoper, sol ayaklı stoper. Şimdi e, biliyorsunuz yabancı sınırı artıyor. Seneye dört tane yap, e, yerli kadroda bulundurman gerekecek. E, dolayısıyla orada yerli opsiyonlar bulundurmak zorundasın. Fenerbahçe'nin stoperde Serdar Aziz dışında yerli opsiyonu yok. O yüzden de Fenerbahçe olası Attila Szalai, Kim Min-jae satışı da ihtimali de var. Dolayısıyla Ravil Tagir'le Fenerbahçe ciddi şekilde ilgileniyor. Bundan üç dört gün önce Fenerbahçe Başakşehir tarafıyla temasa geçmiş ve e, oyuncuyla ilgilendiklerini, bonservisini sormuş kısaca. Şimdi Fenerbahçe'nin Ravil Tagir'le ilgileniyor. Ravil Tagir'i e, bilmeyenler için söyleyeyim, Altınordu'dan büyük potansiyel olarak Fenerbahçe Galatasaray o dönemde rekabete girmişti. Başakşehir almıştı. E, Başakşehir iki buçuk milyon euroya Ravil Tagir'i transfer etti. Bu sezon beş maçta forma giydi. Önemli, potansiyelli bir isim e, ve özellikle fiyat sorulduğunda da ben çok şaşırdım. Yani e, Başakşehir'in istediği e, parayı şu gün günümüz piyasasında yedi buçuk milyon euro net bir e, bonservis talebi var.
Artı oyuncu da istiyorlar. Kiralık, bizden kiralık oyuncu da istiyorlar. Yani şimdi yedi buçuk milyon euro zaten çok ciddi bir rakam. Ama Fenerbahçe bu transferi bitirmek istiyor. Ha, yedi buçuk pazarlığa şimdi yukarıdan başlarsın. Bu bir stratejidir. yedi buçuktan açarsın. Örnek veriyorum beşe dörde işte dört milyon artı iki tane kiralık oyuncu gibi düşün. Öyle bir şeye de bağlanabilir iş. Ama Fenerbahçe'nin isteği, menajeriyle, temsilcisiyle görüşmesi, e, teması, e, Başakşehir'le görüşmesi çok net bu transferi gerçekleştirmek istediğini gösteriyor. Bu transferle ilgili muhtemelen Ocak ayında e, bu işler alevlenecek. Bunu da o yüzden dedim aklınızın bir kenarına not alın diye. Fenerbahçe yakın zamanda temasa geçecek. Şimdi bir de işin Emre Belözoğlu tarafı var. Emre Belözoğlu Ravil Tagir'i göndermek istemiyor. Ve yönetime de Ravil Tagir'i ben kullanacağım, satılmasın diyor. Şimdi e, hocanın bu tavrı değişir mi? E, göreceğiz. Ama e, Başakşehir yönetiminin hani istediğimiz parayı getirirseniz satabiliriz gibi bir e, şeyi var. Yani öyle illa da satmayacağız gibi bir şeyleri yok. Bakış açısı yok.
Turan, bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi Tagir iyi futbolcu, genç bir futbolcu, potansiyelli bir stoper, sol ayaklı bir stoper. Ama e, konuşulan e, paralar yani e, bana şöyle geliyor.
Evet.
Yani Szalai eğer devre arasında satılırsa iyi paraya, onun işte üçte biriyle, dörtte biriyle, artık beşte biriyle, yani bonservise göre değişir. Yine genç ve potansiyelli bir futbolcu olarak alınması e, daha böyle akılcı geliyor bana.
Evet. Yüzde yüz.
Yani Szalai satılmazsa Tagir ya da başka bir stoper transferi bu rakamlara zor görünüyor ha.
Yüzde yüz yani kesinlikle katılıyorum. Ee, bir de şu var. Şimdi Szalai'yi satıp da oraya Ravil Tagir gibi hem yerli hem potansiyel hem sol ayaklı bir oyuncuyu alıp koymak çok akılcı bir hamle olur. Yani bunun hocayla falan alakası yok. Şimdi soruyorlar sosyal medyada ya işte e, hoca belli değil vesaire diye. Ama ya, yabancı sınırının artacağı belli. Yani ve Fenerbahçe'nin yerli alternatif kadrosunda oluşturması zorunluluğu da mevcut ortada. Yani hangi hoca gelirse gelsin yerli oyuncu kadronda alternatif olarak bulundurmak zorundasın. Dolayısıyla Fenerbahçe bunu hoca penceresinden bakarak bu transfer hamlelerini yapmıyor. Buna Bünyamin Balcı da dahil. E, onu da belirteyim. Yani bugün Bilic de olsa hoca e, yerli oyuncu alacak Fenerbahçe.
Peki Turan, Tagir gelirse ya da e, Bünyamin Balcı konuşacağız. Diyelim e, Tagir gelirse ve Bilic e, Vitor'un yerine gelirse, Bilic istemezse Tagir'i bir yere kiralama ihtimalimiz var mı sence?
Hayır.
<laughs> Kolkır, ikinci Kolkır vakası.
Yani şöyle söyleyeyim, ben Bilic'in istemeyeceğini zaten düşünmüyorum.
Ama istemezse de bu sefer gerçekten oynayacağı bir takıma kiralanır. Burak Kapacak gibi kalmaz. Çünkü Ravil Tagir'e bu kadar yani üç dört milyon bonservis verip yatırım yapacağım ve çok ciddi potansiyelli bir adama böyle havada bırakamazsın. Hem camiadan tepki gelir hem de kullanmayacaksan da düzenli oynayıp kendini geliştirmesi gereken bir oyuncu.
Ya Turan, yani genç futbolcuyu aldığında oynatacaksın abi. Yani çünkü bu oynamadan, oynamadan kendini geliştirmiyor.
yüzde yüz.
Yani şu bir mantık, on sekiz on dokuz yaşında bir genci alıp kiralayıp pişmesi tamam ama örnek veriyorum yirmi üç yirmi dört yaşındaki bir futbolcu artık oynamalı. Yani bunu alıyorsan oynatacaksın. Burak Kapacak mesela. Bence oynaması gerekiyor. Olmuyor. Neyse uzatmayalım.
Şimdi Ravil Tagir'le ilgili şunu söyleyeyim son olarak.
Bir de şeyi... Ha Turan. Tabii.
E, Ravil Tagir'in e, Fenerbahçe'nin dışında e, İrfan Can Kahveci'nin de e, temsilciliğini yaptığı menajer şirketi, Ravil, Ravil Tagir'in menajer şirketi.
Tabii.
Galatasaray da Ravil Tagir'i istiyor. Galatasaray da Ocak ayında devreye girecek. O yüzden bu işte Galatasaray Fenerbahçe transferde bu iki oyuncu için rekabet edecek dedim. Çünkü onlar da ciddi şekilde istiyor. Onlar da Marcao Nelson'dan birinden çıkmak istiyorlar ki yerli alsınlar. Çünkü gelecek sene onlar için de aynı şekilde yerli zorunluluğu olacak.
Evet. Zaten e, bizim için söyledik yani Szalai giderse Tagir gelir diye. Galatasaray'da dediğin gibi Marcao'yu satıp Tagir almak istiyor. Bu da çok mantıklı bir hamle. Yani iki takım için de çok doğru bir hamle bence.
İki, ikisinin de ihtiyacı.
Evet, aynen öyle. Bir de yerli bir stoper bulunmaz nimet. Bir de sol ayaklı. Turan, Bünyamin Balcı'yı da sana sorayım. Bünyamin Balcı'da neredeyiz?
Bünyamin Balcı için de e, aynı şekilde Galatasaray'ın ilgisi, Galatasaray daha ağır basıyor. E, onu da söyleyeyim. Yani şu an için Galatasaray bir adım önde. Çünkü e, Bünyamin Balcı'yla yaklaşık bir iki üç ay önceden beri e, Galatasaray e, şeyde temas halinde, görüşme halinde. Ve e, <laughs> bir diğer e, aynı menajerliğin oyuncusu İrfan Can Eğribayat'ın da Galatasaray'la ciddi bir şekilde görüştüğü ve Galatasaray'da İrfan Can Eğribayat'ı da kadroya katmaya çok yakın, Göztepe'yle anlaşmaya çok yakın.
Severler temas, teması. Hı hı.
Dolayısıyla orada iyi bir menajerlik ilişkisi olduğu için Galatasaray işte e, İrfan Can, İrfan Can ve Bünyamin Balcı'nın menajerlik şirketi diyeyim. E, o tarafta iyi bir iletişim kurulduğu için Bünyamin Balcı için de oyuncu tarafını ikna etme konusunda Galatasaray daha önde. Ama Antalyaspor tarafında Antalyaspor'un da yine işte bak hep hep derdimiz söylüyoruz ya abi bak yerli işte yerli zorunluluğu olmasın diye. Bak şu an konuş, konuştuğumuz muhabbete iyi bak.
Bünyamin Balcı için Antalyaspor altı milyon euro bonservis istiyor. Ravil Tagir için yedi buçuk milyon istiyorlar. Bugün işte örnek veriyorum Ömer Ali Şahiner'i iste Başakşehir'den. Onlar bile üç dört milyon isteyecekler Ömer Ali Şahiner için.
Aykut Kocaman'ın prensi Ömer Ali Şahiner.
Niye? Neden? Çünkü zorunluluk var. Türk oyuncu oynatma zorunluluğu. Bunları yıllarca yaşadık abi. Tarık Çamdallar Galatasaray'ın aldığı, işte bizim aldığımız Ozanlar, Volkan Şenler falan. Yani hani bunları yıllardır görüyoruz. Yine aynı şeye döndük. Aynı çarka döndük.
Ama ben Turan bir numaraya şimdi aklıma geldi. Bir numaraya kimi koyarım efsane biliyor musun?
Kim?
Fenerbahçe'den. Bir düşünsene birkaç saniye.
Alper Potuk mu?
O da efsane de bir numara Serdar Kesimal abi.
Aa tabii canım. Yani Serdar Kesimal gibisi yoktu yani. Ben o o o konunun nirvanasıydı. Bak onu o kadar söyleyeyim yani.
Kesinlikle. Harika, harika.
Müthiş bir pazarlama. Neyse Bünyamin Balcı'ya döneyim. Bünyamin Balcı altı milyon euro istiyor Antalya. Antalya Galatasaray tarafı Antalya Galatasaray tarafı bu kadar anlattığım olumluluklar içerisinde o kadar değil.
İster abi.
Yani Galatasaray Antalya'ya altı milyon falan ödeyemez. Dolayısıyla Galatasaray bu işi iki üç milyon işte artı takas gibi kapatmaya çalışıyor. Fenerbahçe'de Antalya ile arası iyi. Yani Fenerbahçe'nin Antalya biliyorsun zaten. Antalya cephesiyle iki üç senedir Fenerbahçe'nin iletişimi gayet iyi. Fenerbahçe kulübüyle iyi, Galatasaray oyuncuyla iyi. Şimdi orada bir çatışma var.
Hep öyle olmuştur zaten.
Bünyamin, heh, Bünyamin Balcı e, Galatasaray'a kendi oyuncu bakış açısıyla daha yakın. Galatasaray Yedlin'i muhtemelen gönderecek. Bünyamin Balcı'yı alacak. Orada e, o şekilde bir rotasyon sağlayacak. Bizim için de biz de Bünyamin Balcı'yı alalım. Sangare ile birlikte orayı yedeklesin. Orayı yerliden yana kullanalım. Sola yabancı alalım.
Turan.
Zihniyeti var.
Abi ye- yedeği niye yedekliyoruz? Nazım Fenerbahçe'de yedek olur.
Hayır. Bünyamin Balcı on bir oynayacak.
Yedeği yedekliyor. Mesela şey var. Ben şeyi Doğukan Sini'yi beğeniyorum.
Tabii. Yani bir de şu var. Bünyamin Balcı muhtemelen e, eğer Ferdi kalırsa e, Ferdi'nin arkasında olacak.
Çok yetenekli.
Ama Ferdi kalmazsa, anlaşamazsak Bünyamin Balcı orada birinci olur. Nazım'ı keser yani, ben söyleyeyim. Yani
Abi Nazım'ı ben de keserim. Bak söyle. <laughs> Biraz antrenman yapayım keserim Nazım'ı.
ama bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi e, öyle bir gerçekçi olmak lazım.
Yürekten oynarım en azından.
Yani öyle bir ekonomik durumdayız ki bir tarafı ortalamayla idare ederiz dememiz lazım artık. Yani mesela Bünyamin Balcı tarafını ortalama olsun ama sola örnek veriyorum Fabrizio Angiler'iyi çek oraya sol kanat beke. Yani kafan rahat olsun. Bir tarafın çok iyi olsun, bir tarafın mecburen yerli olmak zorunda. O zaman da orayı idare ederiz. Ama sen diğer tarafı kaliteli alırsan taraftar bir şey demez. Öyle bir anlayış var.
Ya Turan, e, abi eksiğimiz Bünyamin Balcı mı ya? Bak Tagir için mesela Tagir, tamam mı? Hani Szalai giderse yerli bir stoper. Sonuçta bir stoper satıyorsun, bir stoper alırsın, bir de yerli. Ona hiç lafım yok. Ama yani Bünyamin Balcı mı yani şimdi ya?
Bence ya bence şey ya hani e, yani yerli olması dolayısıyla ve Nazım Sangare'nin o bir meşhur son dönemdeki performansı.
Abi Burak var, Burak. Elindeki adama biraz güvenmek lazım. Oynat Burak'ı ya.
Abi yüz, bak yüzde yüz bak ona katılıyorum. Ama Burak e, Burak'ı sağ, sağ bek olarak kanat bek olarak düşünmüyorlar abi, ben anlamıyorum. Yani Burak mesela sağ kanat bek olarak Burak kariyerinde sağ bek olarak başlamış. Sonra sağ kanat olmuş.
Abi ömür billah o zaman bu çocuk kadroya gir. Bak ben sana sayayım.
O, o kiralanacak.
Bak.
Kiralanacak o.
Bak. Bak.
Muhtemelen.
İleri üçlüyü sayıyorum. Berisha, Rossi, İrfan, Mesut, Pelkas, Valencia.
Valencia.
Yani sen şimdi Osayi bile bek oynuyor. İşte hiç oynatmadım Burak'ı ileride oynatacaksın. Nerede yer var? İşte Nazım'ı keser bilmem ne. Neyse kadro mühendisliğine girdik yine yani bilmiyorum.
Ya ama şimdi e, yani tabii ki de bunları konuşuyoruz. Ama şu güncel durum Fenerbahçe yerli opsiyonundan dolayı Bünyamin Balcı ve Ravil Tagir'i istiyor. Bünyamin Balcı İrfan Can Eğribayat'la birlikte Galatasaray'a daha yakın. Ama bu işler belli olmaz. Biliyorsun Fenerbahçe böyle rekabetlere girdiğinde genelde ilginç Galatasaray'ın yakın olduğu oyuncuları bile çekip alabilen bir kulüptür. O yüzden belli de olmaz bu işler. Ama Bünyamin Balcı ve Ravil Tagir için muhtemelen bir on on beş gün sonra Galatasaray-Fenerbahçe rekabetini sıkça duyacağız. Oyuncuları ikna etme konusunda Galatasaray'ın Bünyamin Balcı'da biraz daha fazla, Ravil Tagir de Fenerbahçe'de daha önceden beri iletişime geçtiği için ön planda. Ama bunu zaman gösterecek. Oyuncuları maaş olarak ikna etmede bir sıkıntı yok. Menajerlik şirketleriyle iki kulübün de arası kötü değil. Sadece e, Food Talent'la, yani İrfan Can'ın olduğu menajer, menajerlik şirketiyle, Ravil Tagir de aynı şekilde o menajerlik şirketine bağlı. Galatasaray biraz bir sürtüşme yaşamıştı İrfan Can transferinde.
Hmm.
O dolayısıyla yani iki tarafta şey gibi. Ravil Tagir'de biz öndeyiz, Bünyamin Balcı'da Galatasaray önde gibi. Ama bunu e, değiştirebilir süreçler, paralar, ne gelecek ne gidecek bunları göreceğiz. Ama bu iki ismi heh, bu iki ismi aklınızın bir kenarına yazın arkadaşlar.
Money Talks.
Fast Football kanalında bunu söylüyoruz. Muhtemelen on beş yirmi gün sonra bütün medyada duyacaksınız. Daha önce e, benim verdiğim haberlerdeki gibi bunu da duyacaksınız. Onu da söyleyeyim. Yani çok sağlam bir yerden duyduğum için bu kadar e, üstüne düşüyorum, ısrar ediyorum. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de verdikten sonra sen, <clears throat> sen olsan, sana bir soru soracağım. Sen olsan abi, Ravil Tagir, Bünyamin Balcı e, veya işte örnek veriyorum Ömer Ali Şahiner, işte veya örnek veriyorum işte Türkiye Ligi'ndeki yerli oyunculardan bahsediyorum. Sen olsan mesela senin ilgini çeken, almak istediğin ya da Fenerbahçe'de görmek istediğin kim olur abi?
Yani yerli.
Doğukan mesela Doğukan Sinik'i kesinlikle isterim.
Heh.
Yani bence çok yetenekli bir futbolcu ve işleyebileceğin de bir futbolcu.
Doğru.
Yani mesela şöyle, hem yetenekli, bazı eksikleri var ama şöyle bir durum var zaten. İsimlerin de çok önemi yok. Yani sen oynatmıyorsun, üstüne işlemiyorsun adamı. Yani bir oynat, bir özgüvenini kazansın. Ya bugün mesela sende adam oynayamıyor veya işte sahaya atıyorsun, on dakika on beş dakika olmadı çıkar. Böyle bir şey değil futbol. Bunlar da genç futbolcular.
Aynen öyle.
Bir özgüven, çünkü ye-, eğer yeteneğine güveniyorsan adamın, yani bir kumaş var değil mi? Adam çalım atıyor, hızlı pasları, şusu busu, ofansif anlamda çok özelliği var mesela. Burak Kapacak da öyle. Ya biz adamı görmedik ki abi eleştireyim. Ne diyeyim ben şimdi Burak Kapacak için?
Çok bir şey söyleyeyim mi? Bak Burak Kapacan, e, çok özür diliyorum. Burak Kapacan şöyle bir dört beş maçını falan e, direkt olarak izlemiş bir adam olarak söyleyeyim.
Yo.
Burak Kapacan şu anki o kumaşı, top tekniği, tamam mı? Bak Rossi'nin, Mossi'nin önündedir. Bak top tekniği olarak topa hakimiyeti, ayağına yapıştırması. Rossi'nin farklı özellikleri var. Ama bazı maçlar Burak'tan, Burak'ın oyununa ihtiyacın var senin. Bazı maçlar Rossi'nin oyununa ihtiyacın var. Niye hiç bu zamana kadar bir maç bile ya, bir maç sonradan bile girmedi. Bir dakika süre almadı adam. Bir dakika. Neden hiç denemezsin?
Ya akıl alır iş değil. Bak gerçekten Turan bahsetmek istemiyorum. Bak kadro mühendisliği yok niye öyle? Gerçekten ama öyle şeyler oluyor ki yani bir adam formayı, Fenerbahçe formasını giysin, bir sahaya çıksın da görelim mi abi ya?
Bir tek, bir tek, bir tek imzada giydi çocuk. Yani başka hiçbir yerde giymedi Fenerbahçe forması.
E şimdi bu adam Allah aşkına ya bu adam şimdi bak ben mesela taraftar diyor deliriyor değil mi? Ya bu çocuk niye oynamıyor? O çocuğun yerine koyalım kendimizi. Bitirdin adamı ya.
Neyse.
Neyse.
İnşallah, inşallah bir devre arası da bir kiralama falan formülü yapsınlar da çocuk bari gittiği yerde düzenli oynasın.
Bir huzur bulsun çocuk, huzur.
Yoksa körelecek. Bir de körelecek. Yani bu tarz çocukları bu yaşları tam böyle sürekli oynama, senin dediğin gibi sürekli oynaması gereken yaşlar.
Evet.
Oynamadığı zaman yetenekleri köreliyor bu adamların.
Aynen. Aynen öyle.
Neyse.
Turan eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Transfer gelişmelerini sizlerle paylaştık. Turan gün boyunca devam ediyor bu arada. Yani biz videoyu çekiyoruz ama bir sonraki videoya kadar araştırmalar devam ediyor. Turan e, iletişime geçiyor ve eğer sıcak bir gelişme olursa da hemen sizle paylaşacağız.
Aynen öyle.
Takip etmeyi, abone olmayı, izlemeyi, desteğinizi esirgemeyin bizden. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.